Kapatacağım mı abi?
Yo yo, video çekiyorum şimdi.
Şimdi ben de kuşlarım yemin ediyorum.
Video. Doruk video izleyeceğim mi?
Kaçta gideceksiniz canım?
Bizim saat 11.30 gibi falan çıkıyor.
Ha.
Sıkıntı değil yani. Ne oldu? Islattın mı? Zeynep
Kapıyı mı
Kapı mı?
sana geldi herhalde.
çaldı?
Onu çok istiyordu efendim.
Video çektiririz ona da.
Aha. Islanmamış ki kuzu. Gel şu pantolonunu çekelim.
Nerede?
Gel.
Pasta.
Bana bak, belinin içine koyalım.
Pasta istiyor ben.
Islanmamış.
Abla.
Abla gelmiş, evet.
Ay ıslanmamış. Niye? Niye soktu?
Oyuncak sokmuş oraya. Çok seviyor içine bir şeyler sokmayı. Bu çocuk öldürecek beni.
Diyorum ne diyor, ıslandı diye mi? Dur, dur önünü bağlayalım, dur.
Çok lezzetli pasta.
Dur önünde bağlayalım.
Penguenli pasta ilk defa oldu.
Çok çirkin olmuşsun.
İlk defa penguenli pastam oldu.
Tipe bak ya. Ne? İlk defa mı böyle pastan oldu?
Penguenli penguen.
He.
Güzelmiş elbisen abla.